Saçlarını toprağa eksem, yeniden uzar mı annem? Gözyaşlarımla sulasam, ömrümden yıllar versem, uzar mı yine eskisi gibi? Sen neden döküldün anne? Sonbaharda kaldırma kurban veririm. Yapraklar gibi gözüküyorsun. Yorgunsun değil mi anne? Senin için derin bir çukur kazmışlar. Uzan istersen, dinlenirsin. İlla, illa gideceğim diyorsan, tamam. Git anne. Ya da gitme dur. Gitme anne. Dur gitme. Annem. Annem. Gitme annem. Gitme.